Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Rakip moru alıyor.
Size bir ders vermenin vakti geldi. Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
İlk kan. Toplan.
Kanatlarım. Tam isabet. Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. 2'de 2.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Ulti kullanıma hazır.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Toplan! Ulti hazır değil. Düşman katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. 3'te 3. İyi oyundu. Eline sağlık.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim. Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Takımın bir kule yıktı. Takımın kaplumbağayı katletti. Durdurulamıyor. Yetersiz mana. Geri çekil. Düşman katledildi. Katledildin. Ulti hazır değil. Düşman katledildi. Seri katil. 2'de 2. Buraya kadar. Ulti hazır değil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Ulti hazır değil. Ulti hazır değil. Takımın bir kule yıktı.
Tam isabet.
Ulti hazır değil. Düşman katledildi. Ulti hazır değil. Ulti kullanıma hazır. Bir düşmanı katlettin.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde. Geri çekil. Geri çekil. Toplan. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Buraya kadar.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Dedildi.
Kaplumbağada toplan. Tamam. Ulti hazır değil. Geri çekil. Ulti hazır değil.
Turtle Slayer.
Ulti kullanıma hazır. Toplan.
Size bir ders vermem.
Saldır. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Dedildi.
Düşman 2'de 2 attı. Düşman 3'te 3 attı. Buraya kadar. Seri katil. Düşman katledildi.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Ulti kullanıma hazır. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Ulti kullanıma hazır.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Katledildin. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
ごめんなさい。
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Size bir ders vermemin vakti geldi.
Ulti kullanıma hazır. Ulti hazır değil. Bir düşmanı katlettin. Seri katil. Savaş büyüsü beklemedi. Ulti hazır değil.
Düşman kana doymuyor.
Takımın lordu katletti. Toplan.
Instant kill.
Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Brilliant tanking.
2'de 2. Katledildin. Takım arkadaşın takımın bir kule yıktı. Kana susamış. 2'de 2. 3'te 3. Zafer!
Sabahları barut kokusuna bayılırım.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Toplan! Toplan! Saldır! İlk kan. Düşman katledildi. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Canım çok az. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Saldır!
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Minyonları kesmemi bekle.
Saldır!
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Düşman kaplumbağayı katletti. Saldır! Geri çekil.
Rakip seviye 4 oldu.
Düşman katledildi. Katledildin.
Kanatlar.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekildi.
Düşman
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Geri çekil.
Anlaşıldı.
Ulti hazır değil.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Düşman seri katile bağladı.
Ulti hazır değil.
Toplan! Savaş büyüsü beklemedi.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Ulti hazır değil.
Tam isabet.
Geri çekil. Katledildin. Düşman katledildi.
Minyonları kesmemi bekle.
Saldır!
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Seri katil! Takım arkadaşın katledildi. Ulti hazır değil. Ulti hazır değil. Ulti hazır değil. Ulti hazır değil. Geri çekil. Geri çekil.
Ulti kullanıma hazır. Ulti kullanıma hazır.
Takım arkadaşın katledildi.
Ulti kullanıma hazır.
Düşman katledildi. Geri çekil. Takımın kaplumbağayı katletti. Toplan. Buraya kadar. Kana susamış. Toplan.
Ulti hazır değil.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Ulti hazır değil.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Canım çok az.
Toplan.
Tam isabet.
Düşman katledildi. Buraya kadar. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ulti hazır değil.
Geri çekil. Toplan. Düşman kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Geri çekil. Katledildin. Toplan.
Anlaşıldı. Harika oyun.
Kuleniz yıkıldı.
Düşman takımın bir kule yıktı.
Harika oyun.
Topla. Kuleniz saldırı altında.
Harika oyun.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Ulti hazır değil. Harika oyun. Altında gerideyim.
Geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil. Ulti hazır değil.
Düşman kana doymuyor. Buraya kadar. Düşman katledildi.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Seri katil. İyi oyundu.
Ulti hazır değil. Lord'da toplan.
Tam isabet.
Kuleniz saldırı altında.
Ulti hazır değil.
Düşman lordu katletti.
Harika oyun.
Geri çekil.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Geri çekil.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Buraya kadar. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Buraya kadar.
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Takımın bir kule düşman katledildi.
Kule yıktı.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Solo kill.
Kuleniz saldırı altında. Geri çekil.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Toplan.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Kuleniz saldırı altında.
Harika oyun.
Kuleniz yıkıldı.
Tam isabet.
Harika oyun.
Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Geri çekil. Üst kuleniz saldırı altında. Katledildin. Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Takım arkadaşın katledildi. Üstünüz saldırı altında. Düşman seri katile bağladı. Saldır! Üst kuleniz saldırı altında. Üstünüz saldırı altında. Saldır! Buraya kadar. Üst kuleniz saldırı altında. Toplan!
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Geri çekil.
Epic outplay.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın lordu katletti. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Saldır!
Superb tanking.
Toplan! Üst kuleniz saldırı altında. Harika oyun.
Tam isabet.
Toplan! Bir düşmanı katlettin. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Takım arkadaş.
Arkadaşın katledildi. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Saldır! Geri çekil.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Geri çekil. Harika oyun.
Instant kill.
Kanatları.
Düşman seri katile katledildi.
Harika oyun.
Harika Düşman 2'de 2 attı.
Harika oyun.
Önce Harika oyun. Önce minyonları temizleyin. Üstünüz saldırı altında. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Üstünüz saldırı altında. 2 attı. Harika oyun. Bozgun.